Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine State Web'den çekiyorum. Bu sefer arkadaşlar yaptığımızları sayıyorum. Swap, Dust, Fell, Sütlen Cihangir. Sadece bir Ink, Misbelief, Papyrus, Sans, Last Breath ve Error kalmış. Last Breath Sans, Error Sans. Evet. Reklamda bir çıkma be aga, bir çıkma. Bugün Ink'i oynayacağız. Ink, Ink. Ink demek daha kolay. Ink. Lan Error'a girmedim ki ben. Hayır. Neden? Saçma. Archer Hunter. Hayır. Ink. Ink diyorum. Ink diyorum sen bana. Bitsin artık. Inka başladık. Hayır. Açmayı unuttum. Ben şunu da açayım çünkü beni uğraştıracak. Arkadaşlar oldu. Arkadaşlar zaten kaçıyor. Wow. Kaçtım. Kaçtım, beni tebrik edin de bu ne ya abi? Oo, şlak. Şlak şlak. Burada yani vurdu. Şöyle hızlı şöyle. Ben çok zor ya. Oğlum ben he o beni şey yapıyor değil mi? Ben de hasar verecek zannediyorum. Aa. Oğlum arkadaş evet. İnk'ten alıştık biz böyle şeylere. Yanında durdum lan. Ha, bunu biliyorum. Çok garip bir şey bu. Çok saçma bir şey. Bu hangi sans ya? Bu sarı da ha. Hatırlıyorum bunu.
Ah. Ha, bu ne abi ya? Arkadaşlar hayır. Şuram kaçınıyor. Heh, tamam. Kill him diyor. Nokta nokta nokta. YOLO Sans Fight. Yolo'nun gözünde bazen başka bir şey yazıyordu sanki. Yok lan. Ha evet. Ha burayı da biliyorum. Çok garip bir şey. Oy. Benim ne yapmam bekliyorsun? Onun blasterları. Arkadaşlar fight olmayan site ne ya? Fight olmayan sansları bile koymuşlar. Arkadaşlar ben bunu ezberlemiştim ya bir ara. Ben bu oyunun sırrını çözmüştüm. Tabi o zamanlar Undertale prosuydum ve fanıydım. Şimdi olmadığım için o kötü yani. Şu an çok kötü oynuyorum. Normalde ben bunu 99 canla geçmiş insanımdır. Geçmiş miydim? Geçmişimdir. Hayır. Ne yapıyorsunuz abi ya? Ne kadar uzun bu? End of the... Tamam. Ha arkadaşlar. Bunun finali böyle. Demo bitti diyor. Arkadaşlar bu oyuna yeni güncellemeler gelmeye devam edecekmiş. Yani bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.